Hepinize merhaba sevgili dostlar, ben Muckoff. Bugün sizlerle Twisted Fate tapına karşı Yorick oynuyoruz. Sevgili dostlar, Twisted Fate gerçekten şu an metada, biliyorum, ee, sizler de biliyorsunuzdur bu durumu.
Bu yol uzun uzun ama sonunu mutlaka göreceğim.
Galiba S K T T bir Wolf bu metayı çıkarmış, emin olmamakla beraber. Ama biz de bu metaya bakalım bir dur diyebilecek miyiz? Sonuçta Twisted Fate, e, herhangi bir mobilite skill'i olmayan bir şampiyon. E, dolayısıyla onu bir W'ye tutup üzerine E ile yaratıklarımızı saldığımızda biz de rahat bir şekilde, e, koridor aşaması ve savaşları geçireceğimizi inanıyorum.
Benim şahit olduklarımı görseler, ölüme hasret çekerlerdi.
Şimdi dostlar <clears throat> fark ettiyseniz etrafımızda bir menzil oluştu. Bu menzilin olayı bilmeyenler için anlatıyorum bu arada. E, Q skillimizin pasifiyle alakalı.
Her şey yok olup gider, ben hariç.
Q'yu açınca arkadaşlar ne oluyor hocam? Sen mi gelmek istiyorsun? Al sana. Çok iyi. Heyecan yaptı. W atamadı. Bir tane de Q bastık. Bu bile bizim için iyi oldu. Keşke devam etmeseydi. Gerek yoktu. Ölme. Ölme. Çok iyi abi.
Parçalanan her beden yeni bir başlangıç.
Ölmemesi bayağı iyi. Aa, bana nasıl kaldı? Oha! Yaratıklarımız sayesinde almışız arkadaşlar. Adamın T P'si de yoktu aslında. Keşke burada yardım isteseydik Shaco'dan. Hem ona da bir, e, tecrübe paylaşımı olurdu. Onun için de iyi olurdu diye düşünüyorum. Hiç sorun yok. Bizim için bayağı iyi. Burayı hızlıca itip hatta açalım şu minyonlarımızı.
Toprağa döneceksin.
Arkadaşlar üç tane yükünüz olursa en az Q'ya basıp bir daha Q bastığınızda, hani, e, düz vuruş atmadan Q'ya bastığınızda yaratık çıkarıyorsunuz. Bakın şurada mezarlar var. Bu arada buna hiç uğraşmayacağım bile ya.
Duyuyor musun?
Arkadaşlar W'muzda şöyle göstereceğim birazdan. Böyle bir menzili var. Bu menzil içerisinde adama yaratık duvarı oluşturuyoruz ve bu duvarda herif deli dehşet bir şekilde bizim minyonlarımızdan hasar yiyor.
Karanlık olsalar da bütün yaptıklarım adalet uğruna.
Yani eğer üzerine E atabilirsek. Çünkü kaçamıyor. İki tane düz vuruş atması lazım. Saldırı hızı çok düşük oluyor. Twisted Fate'e gelecek olursak, eğer karşınıza gelirse diye bilgilenin arkadaşlar. Bu şampiyona A D kasıyorlar top lane'de. Olayı o.
Bazen sonu beklemenin sonu gelmez.
Ee, ilk levellerde böyle çok fazla pushlamayı da sever. Kule altı dürtmek ister. Ama mesela şu an o dürtmeye çab-, çalıştı diye ölecek şu an burada.
Hayata.
W'nun olayını anlamışsınızdır.
Altının parçası.
Öldü ki. Hop bir daha E. Flash'ın var mı? Benim de var ama haberin olsun atsan da. Gayet iyi. Bu kadar artizlenmeyeceksiniz.
Evlat korosuna bir ses daha katılıyor.
Ee, Twisted, sevgili Twisted Fate oyuncuları. Ben de aslında E, oynadım. Hatta videosunu da çektim. Kazandım da ama ne bileyim ya, bana böyle çok şey gelmedi arkadaşlar. Biraz daha sanki bayağı bir yüksek elo için bir şampiyon olduğunu düşünüyorum.
Bu ordu her şeyi tüketiyor.
Ve sonuçta e, bizlerin de oynadığı elo. Mesela şu an, şu an ben plat dördüm. E, ne gerek var yani, anladınız mı? Buralarda maçlar hızlı geçiyor. Twisted Fate'in kasılmasını beklemek, işte takımın Twisted Fate'e göre oynamasını beklemek falan. Yani gerek yok bence. Ben Vayne'i gösterdim zaten sizlere.
Kalkın ve bu aleme dönün.
Bakınız arkadaşlar, bir E atmamızda bile herif direkt yüzde yirmi beş canı geçti.
Yaşamda
E, W'yu atmadık bile adama. Şimdi dostlar burada çok önemli bir şey var.
eşyası da amir olur.
Ben hırpalayını bitirdim ilk item olarak. Ama lane'de eğer zorluk yaşasaydım direkt olarak hiç bunları umursamayın. Ninja tabi'yi çıkın, sizlere hiçbir şey yapamayacak Twisted Fate. Eğer lane'i bir şekilde kaybettiyseniz kesinlikle bu dediğimi uygulayın. Yani Ninja tabisini alın. Hiç işte Hydra'dır, hırpalayandır, bunlarla uğraşmayın. Daha sonra çıkın, zaten bu itemi bitirince tekrardan adamı kesebilmeye başlayacaksınız.
Su yaşayanlara, kürek ölülere hizmet ediyor.
Ben çok önde olduğum için umurumda değil. Ee, direktmen <laughs> hasar hasar üzerine gidiyorum. Çok da tryhard olmama gerek yok. Burada da ultimi açıyorum.
Adaların dehşetine tanık ol.
Güzel. Ah be. Tamamdır abi. Gayet iyi bizim için. Burada arkadaşlar ultimizi de neden açtık? Ultimiz arkadaşlar sonsuza kadar duruyor ölmediği sürece.
Kazmalıyım.
Ee, öldürmemeye çalışacaksınız. Bu bizim hanımımız oluyor.
Cenazeni ben kaldıracağım.
<laughs> Bu çarın. Ve bakın bu adam, bu hanımın öldürdüğü her minyon, e, daha doğrusu vurduğu her minyon yaratık olarak geri dönüyor bizlere.
Ceza daha nedir ki?
Deli dehşet bir pushlama yeteneği. Burada da güzelden güzelce bir plate alacağız. Tamamdır. Oo, bu kötü oldu.
Ne hoş bir düştür şu hayat.
Burada kaçabilirsek çok iyi olacak.
Ağır ol ortak.
Neyse ki Diana'ya kaldı. Önemli değil. Adamın ultisi vardı. Bu da ulti attı mı Diana acaba bize? altı level değil ki galiba zaten. Tamam, bakmamıza gerek yok. Onu işaretlemeyeceğiz. Kötü bir gank yedik. Benim hatam. Dikkat etmeliydim. Ama ışınlanımız var.
Geçici bir istirahat.
Hemen basıyorum ışınlanımı. Biraz plate açlığı yaptık orada.
Yüzünü kan
Hiç sorun yok. Burada lane'i donduracağım arkadaşlar. Zaten şeyimiz var. Lifesteal'imiz var hafiften.
Hadi minyonlar bırakın artık beni ya.
Kazmalıyım.
Burada da mı totem var abi? Varmış. Yarım saattir bana vurdular. Gerçi biz istesek de donduramayız ki. Boşuna yaptık bu hareketi. Neyse sorun yok. Biraz yavaş içsin lane. Tekrardan bir tuttuk adamı. W'nun da içine hapsettik.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Orada kulesi de olmasa iyi olacaktı bizim için.
Hayata pamuk ipliğiyle bağlıyım.
Daha fazla hasar yiyecekti ama bakın arkadaşlar daha yeni geldi lane'e, direkt bayağı bir canını azalttık. Burada artık sonsuz push'a devam ediyorum. Ee, Diana falan hiç umurumda değil çünkü ölü. Birazdan da ultim gelecek. Ultim geldiğinde bassak mı? Basarız ya.
Çoğuna göre ömür akıp gidiyor.
Yaratıkları yerden çıkardık. Plate arkadaşlar. Bu şampiyonun olayı Plate. Orada kırmızı kart seçmesi bizim için bayağı iyi oldu. Ee, sonsuz bir şekilde koridor ittireceğiz. Twisted Fate'i de böyle hareketlerle darlayacağız.
Ölümden korkmanın lüzum.
Hemen tekrardan lane'i pushluyor. Kötü bir E.
Mezar.
Bir de bir yürüyelim arkadaşlar. Güzel. Ah be abi.
Paraların hanımı seni almaya geliyor.
Yani pembe var kanka ama burada. Yani bir zahmet çalınıza atın abi şu pembeyi ya. Şaka mısınız kardeşim?
Ölüm her zaman kurtuluş değil. Hayır Lucian, eşini hiç görmedim.
Çok iyi. Çok iyi abi. Alırız bunu. Yok. Çok hızlı adam. Tamam. Çok iyi abi.
Vaktiyle tanrıların gelemediğini söyleyenler sonunda yanılacak.
Güzel bir zamanda geldi. Ama karşı botun burada gelmesi ne hali? Aha! Hadi oğlum. Allah cezanı vermeye senin. Bir çekse var ya W'ye falan alacağız adamı yani. Bayağı bir darladık hasarımızla.
Ne çabuk lanet edin.
Oo, Shaco da kesti şeyi, karmayı. Burada da T F bedava kastı yani. İki itemi de bitirdik arkadaşlar. Artık Twisted Fate hiçbir şey yapamayacak zaten. Yapamıyordu da. Akali top lane'e geçtiği için ben de mid'e geçiyorum.
Onlara katılmaz mısın?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Vaktiyle
Sen ne yapıyorsun bir de? Niye alıyorsun kill'i? Ulti multi atıyorsun.
toprağa verildi.
Ya takım gerçekten inanılmaz ya. Ya şu an mid'i beşliyorlar falan yani bir de.
Kanka onları hiç uğraşamam. Ben plate almak istiyorum. Dakika on dört olacak. Sen al. Yani keşke Shaco şimdiye kadar alsaydı da bir zahmet. Biz de çok daha rahat bir şekilde pushlayabilseydik. Burada first tower'ı ve bütün plate'leri alacağız arkadaşlar. İşte şimdi Yorick'in gücünü göreceksiniz. Ne kadar hızlı bir şekilde kule alabilmesi ve o bunun gelmesi işte bizi zorluyor.
Karşımda.
Ay Diana yeter be kardeşim. Ejder var ya. Alın ya şunu. Gerçekten var ya, Diana olmasa şu Twisted Fate bırakın böyle, e, kule almayı falan, bizim kulemizi aldı az önce öyle olduğumuz için. Koridorunu şimdiye otoban yapmıştım. Yani bu kadar yardım alınmaz abi ya. Bak yine ya.
Vücut bul.
Hayır bir de her seferinde böyle Kamil herif seni. Yallah. Öyle iki kişi gelmeye benzemez bu işler diyecektim. Gelmiş zaten diğer enayi de. Hatta üçüncüyü de yollamışlar. Gelin abicim gelin, hiç önemli değil. Bizim olayımız bu zaten. Üstümüze adam çekeceğiz. Takımımızda bu şekilde kuleleri deşecekler burada. O ejderleri de alacak. Oh!
Hak edilir.
Buraya ben de T P'mi atacağım. Geleceğim kardeşim. Mis. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiç umursamayın bun-, bunları. Evet bayağı bir sinir bozucu olabiliyor ama yapacak bir şey yok. Böyle enayiler de çıkabiliyor karşınıza. Bu kar top lane'i oynayan, işte sanki bir halt varmış gibi top'u oynayınca ne oluyorsa artık. Ee, ama kaybetmeye mahkumlar yani. Rahat olun siz.
Senin peşindeler.
Evet yine bu kadar kişi üzerimize geldi.
Yaklar.
Burada arkadaşlar bekledik çünkü rakipte gözükmeyenler var. Bu çocuk da burada ama biraz ilerlerse burada artist... Ah. Gözüktük mü biz sizce?
Ben zorba değilim.
Gözüktük tabii ki. Abi inanılır gibi değil ya.
İradeleri var.
Bir de artizleniyor ya şu şekil. Yat oğlum aşağı. Yani bir ve bir de alamazsın kardeşim. Bu kadar artizlenme. Kaç git buralardan. Hep böyle, e, Diana'nı çağır, e, Yone'yi çağır, onu çağır, bunu çağır. Hep böyle pusu at yani, anladın mı? Stun'ı da koy, o şekilde kes. Böyle bir ve bir dive yersin. Bitkinliğine rağmen dive yersin. İşte bu kadar, e, sıkıntılı insanlar oluyor arkadaşlar. E, ama her şeye rağmen kaybediyorlar. Kaybetmeye de mahkumlar. Yani eğer böyle bir ve bir rakibini ezemiyorsan kaybedeceksin. Top lane'deki olay bu abi. Biz bir ve bir içinden geçiyoruz herkesin. Bu da mesela
Çarem laneti ihanetle sökmek.
Gel gel. Oo.
Feryat etmek boşuna.
Yine Twisted Fate ultisi.
Nihayet.
Bilerek kuleye kaçtım ki yine faydalanmasın diye. Adamın da Zhonya'sı vardı, kurtuldu. Yoksa Allah'a emanetti. Yine ejderi aldık. İşimize geliyor. Mis baba çok iyi. Biz de hayvan gibi para aldık. Ee, üst koridorda otoban ettik. Şimdi aslında bota geçmek isterim. Twisted top lane'de durmaya devam etmiş. Hayret. Sana yok kardeşim. Orada lane yok. Hadi yallah buradan.
Bir mezar daha nedir ki?
Acayip kanser etti bizi galiba. Bu kadar tilt oldum ki herife yani. Yine mide uçtu tabii ki. Umarım bizimkiler onu tokatlar. iki v bir. Bilmiyorum bir şey yapabilir mi? Yaptı valla.
Yolumuz yalnız mezara çıkar.
Ama Blitzcrank'te bence biraz sıkıntı var arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Şu çocuğu sıkıştıralım abi. Kaçamasın o oradan. Oğlum mid kuleyi hala alamadınız mı ya?
Ölüler unutmuş değil.
Yaratıklar gider misin? Vallahi burada yaratıkları bir şekilde sokmaya çalışıyorum. Mid kulesi nasıl hala duruyor ya? Gelsenize bir beyler. Bir şeyler yapalım şurada. Lan B C.
Adaların dehşetine tanık ol.
Çok iyi bir stun. Lan Blitzcrank nasıl bir hırsız ya? Gerçekten bu herif niye bu kadar kill almak istiyor?
Kalıntılarını savur.
Öldü bu arada o. Yat oğlum aşağı haydi.
Kıvranışlarına
Bay bay. Bitirir miyiz buradan? İnhibitör bile açabiliriz. Aç babacığım. Aç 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 aç.
Artık kutsalla melunuz.
Hızlıca it. Arkadaşlar Yorick'in gücü işte. Orada ölmedik. Eşi bu arada honoru vereceğim net bir şekilde. Ölmedik. Deli dehşet hasar çıkardık. Eşin stun'ı da çok iş yaptı. Onun sayesinde ölmedik zaten ama sonrasında gelen lifesteal'ler falan ve bu kadar fokusla.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
E. <laughs>
Yaşamın ötesini bilmiyorum.
Hadi bay bay.
Ama bundan iyi olduğu kesin.
<laughs> Oha, karımız da yanımıza ışınlanıyor böyle bir durumda.
Ebedi döngü.
Hadi oğlum haydi yallah haydi.
Yanıyorsun.
Arkadaşlar Serilda'mız da bitti. E'yi attığımız kişinin kaçışı yok artık. E, keşke bizimkiler barona gelse baronu da kesebiliriz.
Oh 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 oh. Bravo be.
Ruhlarımızın unutturduğu yerdeyim.
Çok iyi abi. Şu çocuğun bu kadar kötü oynayıp yine de e, skoru aşağı yukarı böyle beş kill falan olması inanılır gibi değil ya. on dokuz killi Diana'yı durdurduk arkadaşlar.
Mezar taşını hazırla.
on dokuz killi Diana'yı birebir de kaç defa kestik. Takım savaşında tamamen işlevsiz bıraktık. Siz bilirsiniz yani bu şampiyonu oynayın bence. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama istatistikler ortada. Mid Yone bize sadece karşı bot gelebilir.
Senin için yas tutacağım.
Bakalım. Burada kuleyi alacağız diye düşünüyorum.
Sana uzanıyorlar.
Öldün kanka. <laughs> Belki biz de öldük. Önemli değil. Önemli değil. İnhibitör kulesi.
Kurt var.
İnhibitörün kendisinin de canı bayağı az. Bir de baron veya ejder alsak tadından yenmez ama bunlar da burada pusu musu kuruyor.
Şaşkınlığı uzun sürmüyor.
Arkadaşlar barona yöneliyorum artık. Oo, bir de tatlı olarak da bu çıktı. Ne haber kanks? Kaç bakayım ultiyle. Haydi görüşürüz.
Durma.
Bedavadan aldık ultisini. Gel abi barona gir şimdi. Oo, burada da bir olaylar var. Eşten yine güzel bir ulti. O Diana'yı ben yokken kesemezsiniz ya. Keser misiniz?
Bitmek bilmiyor. Ruhlarımız bu diyarı arındırmak için küçük bir bedel.
Ah be. Neş, Neş ya. Gel gel gel. Eş gel. Gel abi buradan gir. Görüşme, görüşe gözükmeyelim.
Senin külün bile sise katılacak.
Benim hanımım var ya. Baksanıza arkadaşlar nasıl eritiyoruz. Yani hanım cana göre vurma muhabbeti falan oluyor benim bildiğim. Oo.
Lanetliler kaderlerine direniyor. Ölülerin beni bağışlaması tek umudum.
Lan eş. O Twisted Fate o canla kaçmasaydı keşke ya. Gel abi. Shaco doğdu sonuçta.
Gövdeyi kaldırmak zor.
Tekrardan hızlıca eritiriz abi. Bunların da flashları gitti işte.
Onlara katılmaz mısın?
<laughs> Bize kalmış yine. Yaratıklarımız kesti muhtemelen orada. Ben adamın E'sini bekliyordum. Yani hiçbir şey yapmıyorum ya. Açıyorum abi. Canavarlarımı çıkarıyorum. Onlar hallediyor. Ne kadar basit demeyeyim.
Hepimiz geldiğimiz yere döneriz.
Tabii ki zor bir şampiyon. Aa ben burada bunu çıkmak istiyorum ya. Tüh. Neyse direkt çıkalım abi. Şu candan başlayalım.
Keşişler bile fani şey.
Çok iyi. Görüşürüz kardeşim.
Benim
B C yine ulti basıyor. Fark ettiniz mi? Yani adam her kill'i almak istiyor ya.
Öl ki yeniden kalk.
Ne istiyorsun kanka? Ne istiyorsun? Gel buraya, zaten gelecek adamlar bize. Bak şu an ben ayrı kaldım. Beni teklemezlerse iyi. Tara tarayıcı var mı kardeşim? Bas.
Adaların feryatları kulağımda çınlıyor.
Bas kanka. Ne oldu lan orada? Ha.
Çok iyi ya. İşte şimdi Blitzcrank'i beğendim abi. Orada Q'yu Twisted Fate'e attı ya. Tamam, bitti. Bitiriyoruz maçı. Diana hiçbir şey yapamaz bizlere karşı.
Kalacak bir yer arıyor.
Minyon olsa burada. Aynen kardeşim, Lucio olmasa kazanırdınız.
Senin peşindeler.
İnanan varsa beğensin. Şu an yiyeceği hasara bakın arkadaşlar. Evet. W.
Bana öteki taraftan bak.
Of, bir Q'yla.
Göremem.
Yalnız seni yerim ben ha.
Laneti lanet.
Yerim ben seni kardeşim. Bu hasarı gördünüz mü ya? Bir Q ile neler yaptık gerçekten. Burada al oğlum sen de şunu. Bir Q.
Kıvranışlarına çürüyecek.
Var ya, çeksene B C, yok mu bir şeyler? Ah be, sağlık olsun arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı bizim için. Evet arkadaşlar, maç sonu istatistiğinde de, e, otuz L P kazandık. kırk beş L P'ye çıktık bu sayede ve otuz sekiz bin hasarla oyunun birincisiyiz. Aa, pardon, Diana bizi geçmiş. Yani olabilir ormancı. Alınan hasarda da birinciyiz. Ölüm sayısında eğer az öldüysek Akali bizden daha az ölmüş. Başka bizden az ölen yok. Akali'nin bir, bir kill daha az ölmesiyle adamız, aramızdaki farkın bu kadar olmasıyla beraber alınan hasarda da ne kadar iş yaptığımız, yani tanklıkta da hasarda da bence çok iyi olduğunu, şampiyonun çok iyi olduğunu kanıtlayan istatistikler. Ee, takımı da çok iyi taşıdık da denilebilir ama tabii ki Ashe de iyi oynadı. Bize de bir honor gelmiş. Ashe'ten zaten sağ olsun. <laughs> Ben de ona attım galiba, bilmiyorum. Direkt, e, o an böyle otomatik basıyor elim bir şeylere. Bizim takımda yorumlamam gerekecek olursa Akali kill olarak i-, kill aldı ama adam hiç minyon kasamıyordu. Hatta gözüküyor mu burada? Gözüküyor. Yani yüz altmış sekiz minyon otuz dakikada çok çok az. E, oyun içinde de hiç iş yapmıyor gibiydi yani. Bir tek Yone'nin kasılmasını engelledi. Ama orada da belki Shaco ile beraber bir şeyler yapmıştır. Shaco'nun early gank'i çok iyiydi. E, kendisini tebrik ediyorum. Sonra da Ejder mejder aldı yani. Fena değildi Shaco'ydu ama asıl olay bence Ashe'ti. Zaten onun da hasarı bize çok yakın. Karşıda Diana fena değildi. Bizi çok kempledi, üzüldüm. <laughs> Ama yine de kemplere rağmen maçı kazanmasını bildik arkadaşlar. Çünkü şampiyon çok güçlü. Sizlere de tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hepsi benim için çok değerli. Bir like deyip geçmeyin. Bir like gerçekten benim için büyük bir şey. Ya da bir yorum.
E, bir düşünceniz, tavsiyeniz. Buradan da e, Berlin'e, Alper'e, Bay Bay Komutanım gibi e, destekçilerimize, <laughs> destekçilere, destekçilere çok teşekkür ediyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.